Hocam pekala, şimdi Kurban Bayramı geldi. Kurbanlarımızı keseceğiz ya da kestireceğiz. Pekala, nasıl değerlendirmemiz lazım? Yani bizim eskiden beri bildiğimiz uygulama şu şekilde. Kurban eti üçe bölünür. Bir kısmı eve ayrılır. Bir kısmı gelen misafirlere, eşe dosta ikram edilir. Yani geri kalan üçte bir de dağıtılır. Peki bugünün şartlarında bu uygulama hakkında ne söylemek istersiniz? Yine bu şekilde mi devam etmeli?
Şimdi din evrenseldir. Hz. Muhammed Aleyhisselam evrensel bir mesajla gelmiştir. O dediğiniz uygulama evrensel dinin evrensel mesajını bir köye, bir mahalleye hapsetmek demektir. Dünyamız artık küçüldü. Yani global bir köy haline geldi. Biz oradaki fakirleri görmedik, oradaki fakirleri duymadık diyemeyiz. Sosyal medya aracılığıyla evimizin bir köşesindeymişler gibi görüyoruz. Hatta ben sofrada oturuyorum, çeşit çeşit yemekler yerken o fakir insanlar da sanki benim masamın öbür ucundaymış gibi. İşte buradan hareket ederek diyoruz ki bayram günleri fedakarlık günleridir. Allah katındaki değerimiz fedakarlığımızla doğru orantılıdır. Bunun için nefsimizden fedakarlık yapıp bu bayramlarda kurbanlarımızı, hediyelerimizi ihtiyaç sahiplerine verelim. Özellikle Türkiye ve Yunanistan'daki mülteci kardeşlerimize, Afrika, Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki yerlere mutlaka kurbanlarımızı gönderelim. Mülteci olarak Almanya'ya gelmiş, şu anda bizi dinleyen, Yunanistan'da bulunmuş kardeşlerimiz bu sözlerimizi daha iyi anlarlar. Almanya'da biz sürekli et yiyoruz. Bizim problemimiz et yememek değil, et yemek, çok yemek, haddinden fazla et tüketmek. Eğer zengin isek başlı başına bir kurbanımızın sadece fakirlere dağıtılmasının daha sevaplı olduğu dini kaynaklarda açıklanmaktadır. Ailemizin fertlerini sevindirmek için herkese hediyeler seçerken yoksullara ve yardıma muhtaçlara, akrabalarımızdan olan muhtaçlara da el uzatalım. Kurbanlarımızı fakir ülkelere gönderelim. Oradaki insanlar Müslüman olmanın ve Müslümanlarla tanışmanın avantajlarını yaşasınlar. Bayram günü bir parça et alabilmek için ailesiyle birlikte sabahın erken saatinde o Türk okullarının önünde kuyruk oluşturan nice fakir bizim insan kardeşimiz ve Müslüman kardeşlerimiz var. Evet, kurban orada yaşanıyor, orada değerlendiriliyor. Orada bir anlam kazanıyor. Temsil ettiğimiz evrensel ve insani değerlere karşı ilgi ve alaka uyanıyor. Dolayısıyla ön yargılar kırılıyor.
Kuru kuruya hani ben işte seviyorum, kardeşiz, sevelim, sevilelim. Kuru kuruya sevgi olmaz. Sevginin ölçüsü fedakarlıktır. Sevgi fedakarlık ister. Aç ve fakir olan kardeşlerimizi seviyorsak sevgimizin gereği olarak onlara el uzatmak zorundayız. Yani insanın insana hizmetini, fedakarlığını ibadet sayan bir dinin mensuplarıyız. Cenab-ı Allah kullarına hizmet etmeyi kendisine hizmet etmekle denk, eş tutmuştur. Peygamberimiz de insanın en hayırlısını tarif ederken insanlara en çok faydası olan diye tarif etmiştir. Öyleyse hayırlı insan olmak için niye yarışmıyoruz? Kur'an-ı Kerim festebigul hayrat, hayırda yarışınız buyuruyor. Dolayısıyla arkadaşlarımız da buradan hareket ederek kurbanlarını sadece burada kesip dolaba koyarak yiyerek değil, yedirerek, bayram ettirerek gerçekten bayram yapsınlar.